Bu hafta İkizler burcunun enerjisi oldukça hareketli ve iletişime odaklı olacak. Güneşin Balık burcunda seyahat ederken duygusal yönleriniz ön plana çıkabilir. Ayın Terazi burcunda olması ise ilişkilerde denge arayışınızı artırabilir. Aşk ve ilişkiler konusunda ikizler erkeği spontane ve esprili tavırlarıyla partnerini şaşırtabilir. İkizler kadını ise zekasıyla ilişkisine canlılık katabilir. Bu hafta iletişim becerilerinizi kullanarak ilişkilerinizi güçlendirebilirsiniz. İş ve kariyer alanında Merkür'ün Koç burcunda ilerlemesi, hızlı düşünme ve karar verme yeteneğinizi artırabilir. İkizler burcu yaratıcı projelerde başarılı olabilir ve iletişim becerileriyle dikkat çekebilir. Sağlık açısından Mars'ın Yengeç burcunda ilerlemesi, duygusal dengeyi korumaya önem vermeniz gerektiğini gösteriyor. Ruhsal ve fiziksel sağlığınıza dikkat etmek, günlük rutinlerinizi dengelemenize yardımcı olabilir. Finansal durumda Venüs'ün Koç burcunda olması, harcamalarınıza dikkat etmeniz gerektiğini vurguluyor. Kontrollü ve planlı bir yaklaşımla maddi konularda denge sağlayabilirsiniz. Tavsiyeler kısmında bu hafta kendinize zaman ayırarak içsel dengeyi sağlamaya çalışın. İletişimde açık olun, duygularınızı ifade etmekten çekinmeyin. Geleceğe odaklanırken bugünü de yaşamayı unutmayın. İkizler Burcu için bu haçtaki temalar: iletişim, duygusal denge, yaratıcılık ve maddi konularda dikkatli olma. Unutmayın ki, hayatın renkleri arasında dengeyi bulmak önemli. Bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Haftalık burç yorumlarınız yayınlandığında haber almak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz.